Blockchain teknolojisi, yazılım geliştiricilerden pazarlama profesyonellerine kadar çeşitli alanlarda yeni fırsatlar yaratıyor. Göz önünde bulundurabileceğiniz bazı potansiyel kariyer yolları şunlardır. Blok zinciri geliştiricisi, çeşitli uygulamalar için blok zinciri teknolojisinin tasarlanması ve uygulanmasından sorumludur. Kripto para analisti, yatırımcıların bilinçli kararlar almasına yardımcı olmak için trendleri ve piyasa hareketlerini inceler. Blockchain avukatı, müvekkillerin blockchain teknolojisi ve kripto para birimi ile ilgili yasal sorunları çözmelerine yardımcı olur. Blockchain proje yöneticisi, blockchain projelerinin geliştirilmesini ve uygulanmasını denetler. Blockchain U X, U I designer, blockchain uygulamaları için kullanıcı arayüzleri tasarlar ve oluşturur.